Okulumuz iki bin dört iki bin beş öğretim yılının ikinci döneminde yirmi dört derslikle eğitim öğretime açılmıştır. beş öğretmen, iki hizmetli, bir memur ve iki yüz öğrenci ile eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Okulumuz şu anda ise bir müdür, iki müdür yardımcısı, otuz dokuz öğretmen, yirmi üç ortaokul şubesi, iki ana sınıfı şubesi olarak yedi yüz kırk üç öğrenci ile eğitim öğretime devam etmektedir.
Başarılar.
Vizyonumuz, çocuklarımıza mutlu ve başarılı bireyler olma isteği ve yeteneğini kazandırmaktır. Misyonumuz, büyük düşünebilen ve bunu hayata geçirme çabasında olan, insanların mutluluğunu hedeflemiş, milli ve manevi kültürünü evrensel değerler içinde koruyup geliştiren, bilgiyi etkili ve verimli kullanabilecek, dünya çapında bireyler yetiştiren bir eğitim kurumu olmaktır. Eğitim koçu, öğrencilerimizin ilgi ve yetenekleriyle isteklerini bir araya getirerek okul başarısını yükseltme, sınav başarısını yükseltme, sınav ile ilgili kaygılarını ortadan kaldırma, aile iletişimindeki aksaklıklarını gidermeye yardımcı olma, sosyal alanda başarıyı yakalamalarına yardımcı olma, sosyal etkinliklere katılımlarını sağlama, meslek seçimi, zaman yönetimi konularında bireysel ya da takım çalışması yaparak destek sağlamaktır. Eğitim koçluğu, okul ortamında koç vasfını üstlenen öğretmen ile öğrenci arasında karşılıklı güven ve gönüllülük üzerine inşa edilen bir işbirliği modelidir. Eğitim koçluğunun amacı, öğrencilerin kendilerine uygun hedefler belirlemesini sağlamak.
Öğrencilerin kendi kararlarını verebilmelerine yardımcı olmak. Öğrencilerde görülen disiplin problemlerini önlemek. Yaratıcılığı ve başarıyı destekleyen bir eğitim ortamı yaratmak. Okulun akademik ve sosyal başarısını yükseltmek. Öğrencilerin bedensel, duygusal, zihinsel ve ruhsal çok yönlü gelişimlerini desteklemek. Sorumluluk duygusu, disiplin ve özgüveni geliştirmek. Öğrencilerin motivasyonlarını arttırmak. Çözüm üretme, problem çözme yeteneklerini geliştirmek. Öğrenmeyi kolaylaştırmak, öğrencilere öğrenmeyi sevdirmek.
Eğitim koçluk sistemine neden ihtiyaç duydunuz? Uygulama amacınız neydi?
Ee, biz iki bin on beş yılı itibarıyla geldik Necip Fazıl'a ve Necip Fazıl'a gelirken e, okul bazında bir gözlem yaptık eğitim yöneticileri olarak. Karşılaştığımız manzara şuydu. Özellikle okulda e, akademik başarı belirli bir seviyede kalmıştı. Diğer yandan çocukların özellikle kendine hedef koyma sorunu vardı. E, vizyon sorunu vardı. E, gerek çocuklara hedef çizmek e, için, gerek okulun içindeki disiplin sorunlarını en aza indirgemek, öğretmenin üzerindeki yükü e, daha da hafifletmek için aslında başlamıştık koçluk sistemine. Kendimizce bir SWOT analizi yaptık. Yani okulun güçlü, zayıf yönlerini ortaya koyduk. E, bütün bir yazımızı buna harcadık. E, ve öğretmenlerden gelen dönütler de şu şekildeydi. Hocam bu sene sekizleri e, gayet iyi ama seneye e, gelecek olan sekizler, TEOG'a girecek olan TEOG adayı yedinci sınıflar e, akademik seviyesi olarak oldukça düşüktü. E, şapkamızı önümüze koyduk ve e, kendi sorumluluklarını tanıyan, güçlü zayıf noktalarını bilen, e, yaşama uyum sağlama becerisi kazanmış olan, e, sorunlarla başa çıkmayı bilen e, bir Necip Fazıl öğrencisi, e, yani mezun olduğunda bu becerileri kazanan bir Necip Fazıl öğrencisi e, kazanmak için sisteme başladık. Öncelikle sistemi açıkçası e, meydana getirdiğimizde kendimiz oturduk. Sistemin güçlü zayıf yönleri ne olabilir diye düşündük. E, tabii sistemi önce velilerimize ve öncelikle öğretmenlerimize tanıtmak gerekiyordu. Kurul toplantısında bir seminerle bunu öğretmenlerimize tanıttık. E, elimizde çekincelerimiz vardı. Neydi bunlar? E, sistemli çalışmaya e, Çalışan bir öğretmeni sistemi çalışmaya alıştırmak gerekiyordu. Çalışan, dağınık çalışan, hatta çalışmayan bir öğrenciyi sistemi çalıştırmaya alıştırmak gerekiyordu. Diğer yandan e, okula küsmüş olan, kurul toplan, veli toplantılarına dahi e, toplantıya katılan üç beş kişiyi yirmi otuz kişiye genel toplantılarda salona sığmayacak bir veli profilini istiyorduk. Bunun için açıkçası başladık.
Okul idaresi tarafından e-okul üzerinden alınan öğrenci listeleri bütün öğretmenlere eşit şekilde dağıtılır. Bu dağıtım yapılırken hem öğrencinin hem öğretmenin en iyi performansı göstermesi amaçlanır. Koçluk süreci başlangıcında öğrenciyi tanıma ve süreç hakkında bilgilendirme amacıyla tanışma toplantısı yapılır. Bu toplantıda sürecin nasıl işleyeceği, öğrencilerin yapması gerekenler detaylı bir şekilde aktarılır. Takibi yapılacak form ve belgeler hakkında bilgi verilir. Aile ile işbirliğinin öğrenci üzerinde olumlu bir etki yaratacağı muhakkaktır. Bu nedenle öğrencilerin velilerine de bu sistemi tanıtmak, işleyişi hakkında bilgi vermek amacıyla toplantı yapılır. Bu uygulamada amaç aileyi eğitim sürecine dahil etmektir. Öğrenci ve aile ile kurulacak güven ilişkisi çalışmalarımızın daha verimli geçmesi ve amaca ulaşmamız için ön koşuldur. Eğitim koçu, öğrencilerin ilgi, yetenek ve isteklerini göz önünde bulundurarak koçluk yaptığı öğrencinin her yönden takibini yapar. Okul başarısını gözlemler ve artırma yoluna gider. Sınav başarısını takip eder ve yükseltme yollarını arar. Haftalık test çözme takibini yapar ve kontrol eder. Aile ile iletişimini takip eder. Yaşanan sorunlar varsa azalması konusunda yardımcı olur. Arkadaş ilişkilerini takip eder ve sosyal iletişimlerinin sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardımcı olur.
Danışman öğretmen bir ay boyunca öğrencide gözlemlediği olumlu ve olumsuz davranışları internet üzerinden online olarak koçluk sisteminde aylık olarak rapor eder. Bu raporda öğrencinin test çözme becerisi, derslerdeki performansı, sınavlardaki performansı, ailesi, arkadaşları, öğretmenleri ve okul idaresi ile ilgili davranışları değerlendirilmektedir. Diğer aylarda yapılan değerlendirmelerle karşılaştırma yapılır. Olumsuzlukların sebepleri araştırılır ve çözüm yolları bulunmaya çalışılır. Öğrencinin okul yaşamı, aile yaşamı ve sosyal yaşamının olumlu yönde gelişmesi için çalışılır. Sınav analizi uygulaması, öğretmenlerin öğrencileri yazılı veya test değerlendirmelerinde sorulara verilen cevapların konu, başarı ve kavrama düzeylerinin not olarak görülmesini sağlayan bir uygulamadır. Bu uygulama sayesinde öğrencilerin konulara göre başarı seviyeleri tespit edilmekte ve başarı düzeyi düşük konular için süreç değerlendirme yapılmaktadır. Öğretmenlerin derste verecekleri konuları öğrencilere kavratma çalışmaları kadar öğrencilerin öğrenilen bilginin ne kadarını uygulayabildiklerini görmeleri de önemlidir. Bu sebeple kavranılmayan kazanımların kavranmasını sağlamak amacıyla süreç değerlendirme yapılmaktadır. Öğrencilere düzenli test çözme alışkanlığını kazandırmak için danışman öğretmen tarafından haftalık soru takip çizelgesi verilir. Öğrenci haftalık olarak her dersten çözdüğü soru miktarını, doğru ve yanlış sayısını belirtir. Düzenli yapılan bu takip sayesinde öğrencinin soru çözme miktarının artması sağlanır. Öğrencinin çok ve çeşitli miktarda soruyla karşılaşması başarısını artıracaktır. Koçluk sisteminde başarı sağlanmasında ailenin bilgisi, ilgisi ve desteğinin rolü büyüktür. Veli ev ziyaretleri ile amaç öğrenci ve velinin önemsendiğini ve ilgilenildiğini hissetmesi, velinin öğrencisinin başarısı hakkında bilgi sahibi olması ve en önemlisi aileyi eğitim sürecine dahil etmektir. Öğrencinin çalışma koşullarının gözlemlenmesi sürecin sağlıklı bir şekilde devam etmesinde etkili olacaktır.
Başarı ekip işidir. Ekip arasındaki iletişim, yani veli, okul ve öğretmen sağlam olursa hedeflere ulaşmak daha kolay olacaktır. Öğrenci koçluk sisteminde süreklilik esastır. Bu sebeple danışman öğretmen kendisi ve öğrencileri için uygun zamanları belirleyerek çalışma süreci hakkında bir değerlendirme yapar. Başlanan noktadan gelinen noktaya her aşama gözden geçirilir. Bu süreçte öğrenci kendisini daha iyi tanır, sahip olduğu özellikleri keşfeder ve hatalarını anlayarak telafi yoluna gider.
Peki ilk sene sonunda sistem hakkındaki gözlemleriniz nelerdi? E, aksayan yönleri var mıydı?
Tabii ki e, vardı. Bazılarını süreci e, tahmin etmiştik. Bazı e, tahmin etmediğimiz aksaklıklar ortaya çıktı. Özellikle e, en önemli sorun test çözme sistematiğine alışmamış öğrencinin test çözme formlarını teslim etmemesi. E, diğer taraftan e, öğretmenlere düşen e, öğrenci sayısının fazla olmasından dolayı öğretmenin öğrenciyle alakadar olma sürecinin sekteye uğramasıydı. Yine e, öğretmenlerimizin birinci sene verdiği e, raporlara göre e, sistem hakkında öğrenci ve veli yeteri kadar bilgilendirilmemişti. Buna rağmen e, birinci sene sonunda e, ilçede çok ciddi bir başarı elde ettik. Okulun bir önceki senesine göre e, vizyonu, e, akademik başarısı e, arttığı gibi disiplin kuruluna yansıyan olaylar da son derece azaldı. Bunu özellikle öğretmenlerin ve velilerin dönütlerinden e, elde ettik. Sistem e, aksayan yönleri olsa da başarıya e, ulaşmıştı aslında. Dolayısıyla e, pilot olarak birinci sene sekizlerde yaptığımız sistemi daha da genişleterek bütün öğretmenleri işin içine katarak e, alt sınıflara indirmek gerekiyor.
Ben eğitim koçu öğretmeninle çalışmaya başladıktan sonra hayatında ne gibi değişiklikler oldu, bunları öğrenmek istiyorum.
Eğitim koçum olmadan önce ben açıkçası nasıl çalışacağımı, nelere ne kadar çalışacağımı bilmiyordum. Hani hangi gün hangisine. Eğitim koçum sayesinde ne zaman hangisine çalışacağımı, nasıl çalışacağımı, planlı ve programlı başarılı bir şekilde çalışmanın yollarını öğrendim.
Eğitim koçum olmadan önce e, belirli bir programım veya düzenim yoktu.
Eğitim koçum olduktan sonra belirli bir e, plan ve programım oldu. E, Aile ailelerimle olan ilişkilerimi e, sordu ve düzenledi.
Öncelikle eğitim koçumuz ilk yapıldığı zaman, bize ilk söylendiği zaman ne olacağını tam olarak bilmiyorduk. Çok da işe yarayacağını düşünmemiştik. Ancak sonra eğitim koçlarımızla tanıştık ve bizimle gerçekten çok ilgilendiler. İster ev hayatımız olsun, ister dersle ilgili olsun sürekli bize yardımcı oldular. Her dertlerimizi dinlediler, bize sürekli derman oldular. Belli bir program yaptılar bize. Biz bu programa uyduğumuz zaman gerçekten çok etkili çalıştık.
Benimle yakından ilgilenmesi, e, evime gelip e, ailemle tanışması beni açıkçası motive etti ve rahatlattı daha çok. E, Benimle bazen e, sıkıştığımda, üzüldüğümde e, yanımda olup beni teselli etti, sınav kaydımı aldı.
Zaten ailemizle görüşmeler yaptı, evimize gelip oturdu. Böylece bizim hem evdeki durumumuzla da ilgilenmiş oldu. Bizimle böyle ilgilenildiği zaman biz de değerli hissettik, daha çok çalışmaya başladık.
Çalışmaya başladıktan sonra daha verimli çalışla nasıl daha verimli çalışılabileceğini öğrendim. Ee, sonra öğretmenim soru çizelgeleriyle takip etti. Bir program verdi. Öyle okulum açısından öne olumlu.
Eğitim koçluğum olmadan önce e, ailemiz bize, yani bizim vaktimiz belli değil, ders programı yoktu. Bu şekilde biz derslerimizi yani tam vaktinde çalışmıyorduk, direkt oyuna yöneliyorduk. Ailemiz de bizim ders çalışmak için zorluyordu. E, o zaman da ders başına gittiğimizde bizim çalışma şevkimiz gelmiyordu. Bu da bizim için verimli geçmiyordu. Yani şimdi eğitim koçumuz olunca bir ders programımız oldu. Yani bir plana oturttuk. Bu sayede yani daha verimli çalışmaya başladık. Bu da bizim sınavlarımızda etkili olmaya başladı. Yani bu yüzden eğitim koçları bizim için faydalı oldu.
Benimle, benimle sürekli yakından ilgilendi. Evimizi ziyarete geldi. Annemle görüştü sürekli telefonlarla e, iletişime geçtiler. Bu da benim için olumlu bir şey.
Çalışma şevki de bizi güçlendirdi. Mesela öğretmenlerimizin bizim sınav sonuçlarımızla birebir ilgilenmesi, bizi böyle ders çalışmaya şevk etmesi bizim birebir bize güç kazandırdı. Bu sayede daha başarılı olduk.
Okulumuzda geçen yıl uygulanmaya başlayan koçluk sistemini bu yıl daha yakından tanıma fırsatı buldunuz.
Evet.
Bu sistemle ilgili görüş ve düşünceleriniz nelerdir?
Koçluk sistemini geçen seneden de biliyorum ben. Eee, çocuğum yedinci sınıftaydı. Çok fazla hani kendimiz, kendimiz içinde olmadığımız için fazla farkında değildik, e, olayların. E, bu sene, e, şeyle birlikte, TEOG'la birlikte koçluk sistemini daha yakından tanıma, e, imkanı bulduk. Hmm, Bunun için bütün öğretmenlerime, koçluk yapan bütün öğretmenlerime, ayrıca kendi öğretmenime de teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir sistem. E, velinin üzerinden yükü alan bir sistem.
Hı hı.
Yani biz mesela şey yapmıyoruz, işte oğlum test çöz, oğlum ders çalış demiyoruz. Ona verilen bir program var. Bu program doğrultusunda zaten ne yapması gerektiğini kendisi biliyor.
Hı hı.
Peki koçluk sistemiyle ilgili e, uygulanmadan önceki ve uygulandıktan sonraki gözlemleriniz e, ve tabii varsa eğer e, gözlemlediğiniz eksiklerimiz varsa bizimle paylaşmak ister misiniz?
Hı hı. Koçluk sistemi bize bu sene uygulanmaya başlandı sekizinci sınıfta. Ee, koçluk sistemi geldikten sonra dedim biraz önce de bahsettiğim gibi e, soru takip çizelgelerimiz var. Onlar geliyor haftalık bize. İşte günlük yapmamız gereken e, konu tekrarlarımız var, testlerimiz var. Bunları e, ben söylemeden, hani sen yapmak zorundasın demeden, anne ben bunları yapmak zorundayım, İşte şu gün şu kadar soru çözmek zorundayım. E, hayatımız düzene girdi diyebilirim. Yani tamamen hani eksiklik diyorsunuz. Ben hiçbir eksiklik görmedim. Fazlası var. Beni, ben mesela geçen sene TEOG'dan çok korkuyordum. İşte TEOG gelince ne, ne olacak, nasıl yapacağız falan. Benim üzerimden yükü tamamen alan bir sistem.
Eğitim koçluğu sistemi bizim okulda başlamadan önce çocuğunuzdaki ders çalışma düzeni, evdeki durumu nasıldı?
Daha farklıydı. Şimdi daha güzel. Daha ilgili, geldiği zaman planlı, daha güzel çalışıyor. Bu teslim edeceği şeylerini daha güzel yapıyor, daha güzel ilgili yani. Daha öncekine nazaran gerçekten de çok çok ilgili.
Daha düzenli çalışabiliyor mu?
Tabii çalışıyor. Çalışıyor. O fırsatı da yaratıyor zaten. Hani onun başına artacak kimse olmadığı için o kendi düzenini kendi ayarladı.
Evet. O eğitim koçluğu sistemimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel oldu. Hiç yoktan onların öğretmenlerin ilgilendiğini biliyorum. Ee, size sorabiliyorum, danışabiliyorum, istediğim zaman ulaşabiliyorum. Telefonlardan olsun gerekse size her yönden ulaşabiliyorum. Daha rahat sorabiliyorum. Hani oraya gelmeden sorup çocuğumun eksiklerini, artılarını öğreniyorum. Daha kolay oluyor tabii.
Peki bu eğitim koçluğu sistemi sayesinde TEOG hakkında daha fazla bilginiz oldu mu?
Tabii oldu. Daha güzel oldu. Çalışma düzeninde de oldu. Ee, TEOG'a daha nasıl güzel hazırlanabiliriz? Sizden de fikir aldık. Hem de çocuklara fikir verdiniz. Daha güzel oldu. Bence güzel oldu. Ben çok yani gerçekten de geçen yıla nazaran, önceki yıla nazaran çok çok güzel.
Koçluk sistemi disiplinli olmaktır.
Koçluk sistemi fedakarlıktır. Koçluk sistemi etkili test çözme tekniklerini öğretir.
Başarıdır.
Koçluk sistemi sınav kaygısını azaltır.
Koçluk sistemi öğrenci motivasyonunu artırır.
Koçluk sistemi gelecektir.
Koçluk sistemi okulda motivasyon ve samimiyet ortamı yaratır.
Koçluk sistemi yaratıcılığı geliştirir.
Şu an geldiğimiz noktada eğitim eğitim koçluğu sisteminin Necip Fazıl'a neler kattığını düşünüyorsunuz? Sisteme entegre etmeyi planladığınız başka çalışmalarınız da var mı?
Elbette. Sistem kendi kendini artık yürüten bir sistem haline geldi. Yani burada idare koltuğunda kim olursa olsun öğretmenler sistemi öğrendiği için sistem ister istemez kendi çalışmak durumunda. Kendi dinamiklerini oluşturdu ve gerek öğrenci, gerek öğretmen, gerek veli sisteme alışmış durumda. Diğer taraftan E, TEOG sonuçları, deneme sınav sonuçları, sınav analizleri, bütün bunları e, bize şu veriyi veriyor ki sistem başarıya ulaştı. Ve şu anda sanırım ilçemizde, belki ilimizde uygulanan e, adı eğitim koçluğu sistemi olarak geçen ki biz, ben buna akademik çalışma ekibi diyorum. Uygulanan en iyi sistemler içerisinde. Sisteme ikinci sene entegre ettiğimiz bazı çalışmalarımız var. Örneğin ilk seneden itibaren bütün öğretmenler analiz yapıyordu. Bütün sınav analizlerini. İkinci seneden itibaren biz bu analizlerin e, süreç değerlemesini yaptık. Yani öğretmen yaptığı sınavın e, sınavda kazandıramadığı hedef ve kazanımların bir süreç değerlemesini yaptı ve eksiğini görmeye başladı. E, dolayısıyla e, bu da yine öğrenci baş başarısına artı olarak yansıdı. İlk seneden itibaren başlattığımız veli ziyaretlerimiz vardı, ev ziyaretlerimiz vardı. İkinci sene bunu oldukça sıklaştırdık ve zamanlamasını ayarladık. Örneğin TEOG gelmeden çocuk e, çalışma skalasını genişlettik. Senenin başında giderek özellikle e, çocuğa bir çalışma planı vererek, çocuğun eksiğinin ne olduğunu e, söyleyerek yine ev çalışma ortamını, çocuğun ailesini, sorunlarını, sosyal ilişkilerini, aile ortamını tanıyarak biz de çocuğu aslında daha fazla tanıdık. Veli de okuldaki durumu tanıdı. Böylece sorunları halledilmiş, disipline edilmiş bir öğrencinin akademik başarı nasıl yükseltebileceğini gördük. Diğer yandan e, geldiğimiz noktada bilişim çağının hizmetlerinden, e, imkanlarından yararlanmaya çalışıyoruz. Özellikle e, öğretmenlerimiz şundan şikayetçiydi. Birinci sene sonundaki en önemli e, hani G Z D F anketindeki en önemli zayıf yönlerimiz şuydu. Hocam çok fazla kırtasiye olur, artı zaman sorunumuz var e, gibi bir e, serzenişle, haklı bir serzenişle karşımıza gelmişlerdi. Biz e, bilişim çağının imkanlarından istifade ederek öğretmenin online bir sistemde direkt evdeki bilgisayar ve cep telefonundan koçluk değerleme raporlarını, analizleri, süreç değerlendirmeleri, e, veli görüşme tutanaklarını, bilgilerini direkt sisteme girerek e, hem zamanı az harcayıp e, hem de daha sistemli çalışmaya başladı. Biz de anlık olarak öğretmenlerimizin girdiği verileri bizzat oturduğumuz yerden bilgisayardan tespit edip eğer ciddi sorunlar varsa, örneğin çocuğun aile, ev, çevre ilişkilerinde bir sorun varsa rehber öğretmenimizi devreye sokarak sorunları zamanında ve etkili olarak çözme imkanı bulduk. Bugün e, on bir Ocak iki bin on yedi tarihi itibariyle ki elimize TEOG sonuçları da geçti. Gördük ki iki sene boyunca verdiğimiz emek boşa gitmemiş. Biz öğretmenlerimize çalışma, sistemli bir çalışma ortamı kazandırdık. Az zaman harcayarak emeklerinin karşılığını ve görme imkanı gördük. Diğer taraftan Hayata sorunu halledilmiş, en azından sorunlara en aza indirgenmiş, e, ilgilenilmiş e, bir başarılı öğrenci profili bıraktıysak ne mutlu bize. Amacımız buydu. Eksiklerimiz var ama doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. E, Bu sistemin acilen, ivedilikle, kesin bir e, dille ilçe milli eğitimini alıp bütün diğer okullara tanıtması gerekiyor. Bu anlamda örnek olduğumuzu düşünüyoruz. E, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.